Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Foto Akademi yazarlarından Uğur Sezer. Bugünkü konumuz Photoshop'un güncellenen versiyonu ile beraber gelen Select and Mask menüsü. Bu menü aslında eski versiyonunda yer alan Refine Edge veya Refine Selection menüsünün yerini almakta. Bu menü ne işe yarıyordu hatırlayacaksınız. Yaptığımız kaba seçimleri editlememize, bu tarz saçlı alanlarda daha doğru sonuçlar almamıza yarıyordu. Photoshop bunu güncelledi ve Select and Mask adını verdi. Daha akıllı ve daha hızlı çalıştığını iddia ediyor. Hem bunu test edeceğiz hem de seçim yapma konusuna güzel bir giriş yapacağız. O yüzden videoyu kaçırmadan izlemenizi tavsiye ederim. Hemen bu menüye geçebilmek için iki tane alternatif yolumuz var. Birincisi klavyeden CTRL Alt R Rize tuşuna bastığınızda otomatikman Select and Mask penceresi açılacaktır. Veya soldaki seçim araçlarından herhangi birini seçtiğinizde otomatikman buraya Select and Mask menüsü eklendiğini göreceksiniz. İlk olarak yapmamız gereken şey fotoğrafımızda kaba bir seçim gerçekleştirmek. Quick Selection aracını aldım. Çok kaba bir seçim gerçekleştiriyorum. Atladığım bir yer var mı? Hemen kontrol ediyorum. Şuralarda da bir kaba seçim gerçekleştireyim. Oldukça. Şimdi biz buradaki seçimi düzeltme işini Refine Edge'de yapıyorduk. Bakalım bu güncellenen versiyon ne kadar etkili ve ne kadar güçlü. Çünkü bunların algoritması değişiyor. Şimdi kaba seçimi gerçekleştirdim. Birinci adımı bitirdim. İkinci adım olarak Select and Mask butonuna tıklıyorum. Evet. Şu an yeni bir pencerede açıldı. Arkadaki Photoshop menülerini gizledi. Yeni bir pencere halinde bana bu geldi. Ben bunu oldukça sevdim. Nedeni şu: artık sadece seçim yapmanıza odaklanmanızı istiyor sizden Photoshop. Başka hiçbir şeye gözünüz takılsın istemiyor. Hemen bu pencereye biraz göz atalım. Biraz korkutucu ve bol ayarlı gibi gözüküyor ama hiç problem yok. Her şey aynı, hiçbir şey değişmemiş. Gözünüz korkmasın. Solda bakın hemen en başta 6 tane araç var. Bu araç Quick Selection aracı. Normal bizim bildiğimiz Quick Selection. Refine Edge Brush, yani köşeleri bizim adımızı akıllı bir şekilde seçmeye yarayan fırça. Bunu zaten sık sık kullanacağız. Bu menünün %90'ı bu fırçadır zaten. Bu bildiğimiz normal fırça. Yani maskeyi boyar gibi istediğimiz alanı boyar veya çıkartır.
Ve bir de Lasso Tool ve Polygonal Lasso Tool var. El aracı ve zoom aracı var. Burası bizim bildiğimiz, hiçbir değişiklik yok. Güzel olan değişikliklerden biri de sağdaki görüntüleme modu. Buradan istediğimiz görünümde seçimimizi gösterebiliyor bize Photoshop. Bakın siyah beyaz olarak görüntüleyebilirsiniz yaptığınız seçimi. Transparan bir arka planda overlay olarak bu oldukça işe yarıyor. Ve bunun altına da bakın transparan opaklık değerini koymuş. Örneğin mesela şurada bir seçim yaptınız. Bunun opasitesini ayarlayarak doğru bir seçim yapıp yapmadığınızı da tekrar görebilirsiniz. Ayrıca hemen altına demiş ki press F, press X. F'e bastığınızda hemen basayım. Görüntüleme modları arasında geçiş yapıyor. Press X'te ise görüntüleme moduyla fotoğrafın orijinali arasında bir geçiş yapıyor. Örneğin şöyle diyeyim. Bu bir görüntüleme modu. X'e bastığımda aç kapı yapıyor. Yani aslında görüntüleme modunu açıp kapatma tuşu da denilebilir X için. Edge Detection, Global Refinements ve Output Settings, bunlar aslında bildiğimiz ayarlar. Fakat şu an detaylı bir şekilde birazdan göstereceğim. İlk önce yapmamız gereken şey yaptığımız bu kaba seçimi daha akıllı hale getirmek. Şuradan Refine Edge Brush Tool'u alıyorum. Bakın bu sakallı alana yaklaşıyorum. Transparanlığını biraz artırıyorum. Hani nerede saç var, nerede sakal var göreyim diye. Fırçamı biraz büyük tutuyorum ve yavaş bir şekilde, hızlı bir şekilde böyle boyama şeklinde değil. Buraların üstünden geçiyorum bakın. Şu an fırçamla buraların üstünden geçiyorum. Bakalım Photoshop ne yapacak? Benim adıma bakın oldukça güzel bir şekilde sakallı alanı seçti. Tekrar ediyorum. CTRL Z yaptım. Hemen buradan tekrar geçiyorum. Evet, oldukça güzel bir şekilde seçti. Gayet iyi çalışıyor. Şöyle biraz daha transparanlığını azaltayım. Bakıyorum hatalı bir yer var mı? Yok. Şu gözlüğün içine birazdan geleceğim. Hemen devam ediyorum. Köşelerden gidiyorum. Şu özellikle yeşilin olduğu alanlara giriyorum ki bunları dışarı çıkarsın. Akıllı bir şekilde dışarı çıkarsın. Şuraya girdim. Burada hani çok hızlı hareket etmemeniz lazım. Photoshop bunları algılaması için.
Gerçekten başarılı olmuş araç. Çok etkili çalışıyor şu an. Hiç açıkçası hatasını görmedim şu dakikaya kadar. Şuradan da bir geçeyim. Yani bu saçları normalde seçmek tabii ki imkansız. Ama bakıyorum şu an Photoshop oldukça güzel bir şekilde seçiyor bunu. Şu kulağın kenarından da çok hafif bir geçiş yapabilirsiniz. Hemen aşağı iniyorum. Burada da oldukça güzel bir iş çıkardı. Buralara pek fazla dokunmaya gerek yok. Zaten yeterince güzel seçmiş. Şu an bakın, isterseniz hemen şöyle Black and White'e gelelim. Bakın gerçekten harika bir seçim gerçekleştirmiş. Şimdi Black and White'deyken dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de buradan fırçayı alıp şurada seçim içinde olması gereken alanlar var. Örneğin bakın şu köşede bazı saçları seçim dışı bırakmış. Hemen onları ekleyebilirsiniz. Yanlış yeri ekleyip eklemediğinizi kontrol etmek için klavyeden X tuşuna basıp görebilirsiniz. Bakın şu an mesela buraya aslında eklenmemesi gerekiyormuş. CTRL Z yaptım, geri aldım. Hemen bakıyorum burada hani yanlışlıkla Photoshop'un çıkardığı bir alan var mı diye. Şuralar mesela. Şurası. Buralarda olabilir. Şöyle yapıyorum. Şu an benim için ideal duruyor. Şimdi gelelim şu gözlüğün içini çıkarmaya. Hemen buna da bakalım. Buradan ben şöyle bir yöntem izleyeceğim. Polygonal Lasso Tool'u aldım. Hemen şunun içinde bakın şu an Polygonal Lasso Tool'u aldığınızda imlecin yanında artı işareti vardır. Artı işareti demek var olan mevcut seçiminize bu alanı ekle demek. Biz ne yapmak istiyoruz? Çıkarmak istiyoruz. O yüzden alt tuşuna basıyorum. İmlecim eksiye dönüyor. Bu çıkarma anlamı taşıyor. Saça gelsin, problem değil. Şuradaki alanı kaba bir şekilde hemen buradan çıkartıyorum. Devam ediyorum. Buraya geliyorum. Buradaki saçlı alanı da içine alacak şekilde çıkartıyorum. Aklımdaki düşünce refine edge aracını alarak şu transparanlığını artırayım. Şu saçlara dokunduğumda buraları otomatikman içine alacaktır diye düşünüyorum. Evet, öyle oldu. Hemen buraya tıklıyorum. Buradaki saçları da aldık.
Oldukça güzel işe yaradı. Şimdi bakın buradan tekrar brush alıyorum. Aslında olması gereken ama Refine Edge Brush'ın çıkardığı alanlar var şuraya. Onları da düzelttim hızlı bir şekilde. Buraları yumuşatmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yine fırçayı aldım. Biraz şeyini düşürdüm. Eksiye basıyorum. Artık negatif. Yani çıkarma oluyor. Biraz daha sert uçlu bir fırça olsun. Hemen şunları, hemen şu izleri yumuşatabilirsiniz. Çok hızlı ve kolay bir şekilde. Artıya bastım. Şu alanı ekliyorum. Veya klavyeden alt tuşuyla bu işlemi yapabilirsiniz. Ben sadece hani burada bunu göstermek için alt tuşu, işte X tuşuna basma, siyah ekrana geçme. Hani bir çalışma düzeni göstermek için bununla uğraşıyorum. Şu an diyelim ki yaptık. Tamam, burada gayet seçimimiz güzel oldu. Şimdi gelelim sağ taraftaki kafa karıştıran ve daha önce de pek kullanılmayan menüye. Edge Detection işte fotoğrafın genelindeki tüm kenarlara bakar ve burada vereceğiniz radius piksel değerine göre sizin bunu kontrol eder ve köşeleri yumuşatır. Akıllı radius derseniz bunu biraz daha farklı algoritma ile yapar. Yani köşeleri çok da abartmadan, zaten manuel olarak buradan yaptığımız için 5 piksel gibi bırakabilirsiniz. Kesinlikle burada abartılı değerler kullanmayın. Yaptığınız doğru seçimler de bozulabilir. Hatta 3 bile yapabilirsiniz yani. Köşeleri Photoshop'a bırakarak yumuşatıyor kısaca. Global Refinements. Bunu görebilmenin en kolay yolu Black and White'ı aktif hale getirmek. Bakın burada Smooth, Feather, Contrast ve Shift Edge var. Feather yaptığınız, şöyle uzaklaşayım isterseniz. Yaptığınız bu seçime blur vermek gibi bir şey. Bakın şu an blur verdi resmen. Hani bu bizim çok kullanacağımız bir şey değil. Smooth yaptığınız seçimin köşelerine blur vermek. Bakın şöyle yapalım. Bakın sakallar gitti. Sadece bakın köşelere yaptı. Bu tarz saçlı olan alanlarda işe yaramaz. Örneğin ama şunun gibi alanlarda burada smooth yapabilirsiniz. Hani hafif yumuşak geçiş mesela. Şurada smooth işe yarar. Ama bu tarz saçlı alanda hiçbir işe yaramaz. Bakın çok güzel bir geçiş yaptı. Ama burada saç olduğu için biz bunu devre dışı bırakıyoruz.
Kontrast ise bakın onu da şuradan bakabiliriz. Yaptığınız seçimde kontrastı artırır. Daha sert bir seçim yapar. Shift Edge, şöyle uzaktan bakalım. Yaptığınız seçimi daha dışarı taşırır veya içeri alır. Örneğin yaptığınız seçim bakın şu an dışarı taşıyor. Şöyle uzaktan bakalım. Böyle yaparsanız da içeri giriyor. Bu da nerede işe yarar mesela? Sıfırlayayım. İşte şurada bir seçim yaptınız. Biraz renk kalmış. Bunu 1 piksel, 2 piksel içeri alırsanız çok daha güzel bir seçim olur. Örneğin şu tarz içeri aldığınızda burada atıyorum şu kenarı yumuşattığınızda gayet güzel olacaktır. Shift Edge de bu. Sıfırlıyorum. Hızlı bir şekilde tekrar edecek olacak. Smooth, yaptığınız seçimin kenarlarını yumuşatmak. Feather, yaptığınız seçime Gaussian Blur vermek. Kontrast, yaptığınız seçimin köşelerinin kontrastını, zıtlığını artırarak daha keskin olmasını sağlamak. Shift Edge ise yaptığınız seçimi içeri veya dışarı olacak şekilde büyütüp küçültmek anlamı taşıyor. Bugün şimdi bunu kullanmayacağız. Output Settings'te buradan bu seçimi dışarı nasıl aktaracağınızı belirliyor. Bunu bir selection, seçim olarak mı, maske olarak mı, yoksa bunun yeni bir layer olarak mı, yeni bir layer'da maske olarak mı aktaracağınızı seçiyor. Biz yeni bir layer olarak aktaracağız. Yani şöyle gidecek dışarı. Bakın burada colors var. Bu colors'a birazdan geleceğim. Tamam diyorum. Şimdi yaptığım seçimi daha rahat görebilmek için aşağı bir solid color atayım ben. Hemen şöyle bir solid color yapayım. Yaptığım seçim güzel olmasına rağmen arka plandan ya sakallara bir yeşillik gelmiş. Bu yeşilliğin gitmesi lazım. Bakın görüyor musunuz? Aslında seçim güzel. Seçimde bir sıkıntı yok. Şimdi bunu gidermenin yolu şu. CTRL'ye basılı tutuyorum. Seçimime basıyorum. Seçim yaptım. Asıl resmim aktif iken tekrar buradan herhangi bir seçim aracını alıyorum. Select and Mask menüsüne gitmek için. Şimdi şunu seçiyorum. Yeni layer diyeyim. Arka plandaki renkleri yok et. Yani o yeşillikleri yok et diyor bu. Bakın bu yaptığım yeni seçimde arka plandaki yeşillikler yok. Şu birinci seçim.
İkinci seçim arka plan rengi yok. Şimdi ne yapmam lazım? Bizim sıkıntımız neydi? Buradaki kulak gibi alanları içeri yuvarlamasıydı. O zaman şöyle akıllıca bir yöntem izleyelim. Aktif hale getirdim. Bunu da aktif hale getirdim. Şimdi buna bir mask atıyorum. Beyaz bir mask attım. Fırçayı aldım. Siyah seçili. Buradan %60 gibi bir flow'la bu alanları devre dışı bırakıyorum. Çünkü alttaki maskede bunlar yok. Bakın şu an harika bir şekilde gidiyor. Gitmeyen alanlar da var. Ona da müdahale edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Kulağa dokunmuyorum çünkü alttaki layer'da kulak bozuk. Bakın mesela şu köşeye bakın. Gitti. Harika bir şey. En bariz gözüken yer şurası. Bu Select and Mask menüsündeki o tuş çok çok işe yarıyor. Kullanmanızı ısrarla tavsiye ederim. Bakın şuraya bakar mısınız? Harika bir şekilde gitti yani. Maskemize bakalım. Bu alanlardan çıkarmışız. Şimdi bu iki layer'ı birleştireyim. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada hala yeşillikler var. Ona da şöyle bir yöntem izleyeyim madem öyle. Buradan bir hue saturation oluşturdum. Alta bağladım. Buradan bunlar ne? Ya green'dedir bunlar ya da cyan'dedir. Blue'ların da satürasyonu 0 yapayım. Bunu ters çevireyim. Saçta hani yeşil renk olmayacağı için bakın bunları zaten boyadığımda bunlar otomatikman gidecektir zaten. Arka plandaki yeşillikleri saçın ucuna düşen alanlardan almaya çalışıyorum şu an. Çünkü yüzde yeşillik olmayacağı için şuradan çok az bir flow değeriyle buradan da alabilirsiniz. Tekrar bununla bunu birleştireyim. Evet, artık modelim hazır. Şuraya bakıyorum, kontrol ediyorum. Oldukça güzel bir seçimde. Hiçbir sıkıntı olmadan bakın saçın en ufak köşelerini dahi almışız. Bundan sonraki tüm çalışmalarınızda bunu kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım.
Şimdi isterseniz bunu biraz daha editleyelim. İstediğimiz arka plana çevirelim. Örneğin buna nasıl bir renk verelim? Bakın ne renk verirsek şu an hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir arka plandan gelen yeşillik, hiçbir şeyimiz yok. Örneğin şöyle yaptık. Bu ekstra, videonun ekstrası için buna yeni bir arka plan oluşturacak. Şöyle bir parlaklık artırayım. CTRL I yapayım. Curves'te buradan gradient aracımı ve buradan yuvarlak aracımı alayım. Işığın geldiği alan burası. Şurası biraz daha parlak olmalı. Biraz daha editleyeyim. Şöyle yapayım. Devam edeyim. Yeni layer oluşturdum. Edit. Fill menüsünden, doldur menüsünden basıyorum. %50 gri ile aldım. Bunu soft light yapın bakın. Filter, Noise, Add Noise diyerek buna biraz noise ekleyin. %5 idealdir. CTRL-C yapıp şuna noise diyeyim. İzleyenler kafası karışmasın. Parlaklık solid color. Noise 2 diyeyim. Bunda CTRL-T yaptım. Biraz daha büyütüyorum. Daha büyük noise'ler olması için ve biraz çeviriyorum. Bakın şu an mesela daha mantıklı, daha da bunun doğru bir şekilde oldu. Opacity'sini düşürebilirsiniz. Buradan şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın. Bir tane layer oluşturayım. Shift del yapayım. Gri ile doldurayım. Tekrar soft light yapayım. Fırça aldım. %3 gibi bir parlaklık değeriyle buraların parlaklığıyla da oynayabiliriz. Tamam. İsterseniz buradan istediğiniz arka planlar diye ben önceden bir klasör oluşturmuştum. Şuradan alayım. Bunu buraya koyayım. CTRL-T yapalım şöyle. Soft light yapalım. Opacity'mizi düşürelim. Bildiğiniz, istediğiniz gibi bir arka planda şu an çalışıyoruz. Bu buraya pek uymaz. Şuna bakalım. Kısmen uyabilir. Soft light yapalım.
Şimdi bir tane daha üstte layer oluşturayım. Bu sefer modelle beraber arka planı dengeleyelim. Fırçamı aldım. Bakın örneğin modelin yüzünün burası siyahsa demek ki arka plandaki burası da siyah olmalı. Işığın geldi alanı biraz daha parlatayım. Şimdi istediğim gibi bakın oldukça değişik. İstediğim renk tonuna arka planını çekebilirim. Hepsinde olacaktır. Biraz satürasyonu fazla gibi sadece. Biraz daha parlaklığını artıralım. Artık bundan sonrası tamamen size kalmış. Bugün Select and Mask menüsünü gördük. Refine Edge'in yerine geçen, oldukça işimize yarayacak ve diğer seçim videolarımızda da oldukça kullanacağız. Bundan sonra seçimle ilgili ben birden fazla video hazırlayacağım. Daha akıllı seçim yapma yöntemleri var. Hani bu fotoğrafı böyle de seçmeyebilirdik ama sadece arka planın rengini kullanarak da seçebilirdik. Bunun çok daha artistik kullanım yönleri var ama genel olarak seçim yapmaya başlayabilmek için bu Select and Mask menüsünü çok çok iyi bilmemiz gerekiyordu. Ben o yüzden hem menüyü gösterdim hem bir tane örnek yapmak istedim. Ayrıca Foto Akademi videolarının açıklama kısmında bu videoda işlenen konularla ilgili dakikalar yer almakta. Daha sonra izlediğinizde takıldığınız yeri bulmak için açıklama kısmınıza bakmanız yeterli olacaktır. Dakikaya tıklayarak o bölüme hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Videolar hakkında yorumlarınızı, düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.